Attıklarını kolay eyle ya Rabbi. Amin. Başarılar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Konya'mızı daim muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Gençlerimize kolaylık ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Hayırlar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Başarılar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Geleceğimizi daim mutlulukla, muzafferetle nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme amin. Allahümme lebbeyk. Hayırlı rahmet nasip eyle ya Rabbi. Amin. Hayırlı bereket nasip eyle ya Rabbi. Amin. Konya'mızı her daim muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin. Burada bulunan kardeşlerimize de hayırlı gelecek nasip eyle ya Rabbi. Amin. Hayırlı gelecek nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım Gazze ehline de yardım eyle ya Rabbi. Amin. Gazze ehline yardım eyle ya Rabbi. Amin. Hep beraber bir tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Ya Mu'in, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Harikasınız, ben size alkışlıyorum.